Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncuları Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol'dan yepyeni kamera arkası fotoğrafları sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir çok güzel oyunculuğuyla herkesin dikkatini çekiyor ve Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu ve yaptığı performansıyla tüm ekibi çok sevindiriyor ve tüm ekip Demet Özdemir'le çok rahat olduğunu ve Demet Özdemir'in her rolü bir defasında çektiğini söylüyor ve İbrahim Çelikkol'la da çok iyi uyum sağladılar. Birbirleriyle çok yakışıyorlar ve Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol'dan süper kareleri sizler için sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir her zaman yenilikleriyle herkesi sevindiriyor ve yepyeni projeleri oluyor. Demet Özdemir'in reklam projesi oluyor. Reklam projesi hala herkesin dilinden düşmedi. Ve sizler de benim kanalımda reklam projesini bulabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.